yirmi üç yirmi beş Nisan tarihleri arasında düzenlenen Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk ayağı Evofone ESOK Rally'sinde pandemi nedeniyle verilen bir buçuk yıllık uzun bir aradan sonra ilk kez yapılan Fiesta Rally Cup yarışında ekipler hem birbirlerine karşı hem de Eskişehir'in sürekli değişen hava ve zemin şartlarına karşı kıyasıya mücadele ettiler. Gelin hep birlikte bu heyecanlı yarıştaki zirve mücadelesine bakalım. Her kesimden ralli sürücüsüne açık Türkiye'nin en uzun soluklu tek marka kupası olan Fiesta Rally Cup, pandemi sebebiyle verilen aranın ardından bu yıl yirmi üç yirmi beş Nisan tarihleri arasında iki bin yirmi bir Avrupa Rally Kupası ve Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk ayağı olan Evofone ESOK Rally ile tekrar başladı. Avrupa ve Balkan Kupalarına da puan veren ESOK Rally'sinde yarışan on bir Ford Fiesta pilotu kendilerine Fiesta Rally Cup klasmanının üst sıralarında yer bulabilmek amacıyla son etaba kadar kıyasıya bir mücadele gösterdi. altı yarış üzerinden gerçekleşecek Fiesta Rally Cup iki bin yirmi bir sezonunda ekipler en iyi puan aldıkları dört yarıştan şampiyonaya puan taşıyacaklar. Bu yarışın Fiesta Rally Cup'a bir nokta iki katsayıyla puan veriyor olması da yarışın önemini daha da arttıran bir faktördü. yirmi üç Nisan günü verilen startla başlayan yarışta asıl heyecan cumartesi ve pazar günü geçilecek ve toplam uzunluğu yüz elli nokta yetmiş dört kilometre olan on özel etapta yaşanacaktı. Eskişehirli Serkan Türkkan ve kopilotu Koray Akgün bir buçuk yıl aradan sonra gerçekleşen ilk Fiesta Rally Cup yarışına oldukça hızlı başladı. İlk gün geçilen dört özel etabın dördünde de en iyi zamana imza atan ikili, cumartesi gününü Ford Fiesta R ikileri ile bir dakika on dört saniye farkla lider olarak tamamladı. Tansel Yüksel Karasu kardeşler de bu sezon ilk kez yarıştıkları en son nesil Fiesta Rally dört ile daha ilk etaptan itibaren mücadelede biz de varız der gibiydiler. Gün boyunca ilk üç içinde zamanlara imza atan Karasu kardeşler cumartesi gününü ikinci sırada tamamladı.
Okan Tanrıverdi, Sevilay Genç ikilisi yarışa biraz temkinli başlasalar da her geçen etapta tempolarını biraz daha artırdılar. İlk etap sonunda beşinci sırada yer alan ekip günün sonunda üçüncü sıraya kadar yükselmiş ve Karasu kardeşlerin elli üç saniye arkasına yerleşmişti. Ansumman ve tecrübeli kopilotu Özden Yılmaz ise Bodrum'da yaşadıkları kazadan sonra bu yarışa biraz daha temkinli başladılar ve ilk günü dördüncü sırada tamamladılar. Emre Ali Başo, Yasin Tomurcuk ise ilk gün sonunda genel klasmanda beşinci sırada yer alırken S T sınıfında liderliği kimseye bırakmadılar. Levent Şapçılar, Deniz Gümüş ikilisi de yeni nesil R bir T otomobilleriyle S T sınıfında zirveye oynuyorlar. İlk gün sonunda genel klasmanda altıncı sırada yer alan ekip Emre Ali Başo'yu kırk bir saniye geriden takip ediyordu. Genç pilotlarımızdan Mert Gürse, Mehmet Akif Yalçın kopilotluğunda katıldığı Evofone ESOK Rallisi'nde ilk günü genel klasmanda yedinci sırada tamamladı. Fiesta R bir otomobiliyle bu yarışa katılan Cevdet Yıldırım, Mert Boylu ikilisi ise ilk dört etapın sonunda sekizinci sırada yer aldı. İlk gün sonunda Cem Yudulmaz, Macit Gür ve Özcan Söke, Sevi Akal ikilileri yaşadıkları kazalarla yarış dışı kalırken Kaan Karamanoğlu, Ahmet Yörük ikilisi ise yaşadıkları fren problemi nedeniyle yarışa erken veda ettiler. Artık ilk gün tamamlanmış ve pilotlar dinlenmeye çekilirken sahneye Castrol Ford Team Türkiye'nin tecrübeli mekanikerleri çıkmıştı. Pazar günü geçilecek altı özel etap için Fiestalar hazırlanırken ekiplerin de bir gözü hava durumundaydı. Pazar günü yoğun bir yağış beklenirken lastik seçimi yarışın sonucu için kritik öneme sahip olacaktı. Pazar günü beklenen yağmur etkisini göstermiş ve tüm özel etaplar bir önceki güne göre bambaşka bir karaktere bürünmüştü. Yarışı beşinci özel etapın sonuna kadar lider götüren Serhan Türkkan, Koray Akgün ikilisi altıncı özel etapta yoldan çıkarak kaygan zeminin ilk kurbanları oldular ve yarışa veda ettiler. Yarış boyunca akıllı bir stratejiyle temposunu koruyan ve ikinciliği hiç bırakmayan Tansel Yüksel Karasu kardeşler rakiplerinin bu hatalarından faydalandılar ve tempolarını yarış sonuna kadar koruyarak Fiesta Rally Cup'ın iki bin yirmi bir sezonunda ilk yarışta genel klasman birinciliğini elde ettiler. Ekip aynı zamanda R iki T Rally dört sınıfında da birinciliği kazanmış oldu. Bir de Power Stage en iyi zamanını elde eden Karasu kardeşler hanelerine üç ekstra puan da buradan yazdırdı.
İlk günü temkinli bir şekilde tamamlayan genç pilot Ant Sunman ikinci gün tempo arttırdı. Tecrübeli kopilotu Özden Yılmaz'ın ona sağladığı güvenle de gittikçe hızlanan Ant, bir ara liderle olan farkı otuz dört saniye kadar düşürse de Tansel Karasu'nun And'ın bu atağına cevabı gecikmedi. Sunman Yılmaz ikilisi yarışı elli iki nokta sekiz saniye farkla genel klasman ikincisi ve R iki sınıfı birincisi olarak tamamladılar. Ant Sunman aldığı bu sonuçla aynı zamanda Türkiye Rally Şampiyonası klasmanında genç pilotlar üçüncülüğünü de elde etmiş oldu. Okan Tanrıverdi, Sevilay Genç ikilisi Serhan Türkkan'ın kalmasıyla genel klasman ikinciliğine yükselseler de Ant Sunman'ın ataklarına karşı koyamadılar ve yarışın tamamlanmasına sadece bir etap kala ikinciliği genç pilota kaptırdılar. Kupaya renk katan iki kadın kopilottan biri olan Sevilay Genç kopilotluğunda mücadele eden Okan Tanrıverdi, bu sonuçla Fiesta Rally Cup'ın ilk yarışını genel klasmanda üçüncü, R iki sınıfında ise ikinci sırada tamamladı. İkili Şevki Gökerman Rally Kupası'nda pek çok güçlü rakibine karşı genel klasman birinciliğini elde etti. Islak Eskişehir etapları denince akla ilk gelen isim olan Emre Ali Başo da bu yarış istikrarlı bir sürüş sergiledi. iki bin on sekiz yılında Power Stage etabını R beşler de dahil olmak üzere tüm rakiplere karşı genel klasmanda kazanmayı başaran Emre Ali Başo bu sefer iki bin on sekize nazaran daha temkinliydi. Yasin Tomurcuk kopilotluğunda Ford Fiesta S T ile yarışan ikili yarışı genel klasmanda dördüncü, S T sınıfında ise birinci sırada tamamladı. Ekip Şevki Gökerman Rally Kupası'nda da genel klasman ikinciliğini elde etti. Espritüel kişiliğiyle yarışlara ayrı bir renk katan Levent Şapçılar ve kopilotu Deniz Gümüş de bu zorlu yarışı tamamlamayı başaran ekipler arasına adını yazdırdı. Yeni nesil bir R bir T otomobil kullanan ikili yarışı genel klasman beşincisi ve S T sınıfı ikincisi olarak tamamladı. Ford Fiesta R bir ile mücadeleye katılan Cevdet Yıldırım, Mert Boylu ikilisi de değişken zemin şartları nedeniyle pek çok ekibin sorun yaşadığı Evofone ESOK Rally'sini genel klasmanda altıncı ve S T sınıfında üçüncü sırada tamamlamayı başardı. Genç ikilimiz Mert Gür, Mehmet Akif Yalçınsa ikinci gün yarışa devam etmeyerek sezonun ilk yarışından puansız ayrıldılar. Ve işte karşınızda bir buçuk yıl aradan sonra Fiesta Rally Cup genel klasmanı.
bir nokta iki katsayı üzerinden alınan puanlarla Tansel Karasu ilk yarış sonrasında iyi bir avantaj sağladı. Castrol Ford Team Türkiye tarafından iki bin on yediden itibaren yeni format ile başlatılan ve Ford Fiesta'lar için özel olarak düzenlenen Fiesta Rally Cup'ın bir sonraki ayağı Bursa'da düzenlenecek ve Türkiye Rally Şampiyonası'na da puan verecek olan Yeşil Bursa Rallisi çatısı altında gerçekleştirilecek.